Gel. Gel güzel kediler. Yavru kediler. Arkadaşlar yürüyüşe çıkmıştık. Çok güzel bir kedi ailesi gördük. Ama insandan biraz kaçıyorlar. Gel. Gel oğlum. Hı? Çok güzelsiniz ya. Gel. Alışmadım siz insanlar, hemen kaçıyorsunuz ya.
Evet.
Şunlara bak kardeşler. Bak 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 gel. Tiplere bakar mısın? Gel. Gel korkma. Gel oğlum. Gel. Gelecek gibi sanki gel. Biri de oradan bakıyor. Gel.
Karınları aç, elinde yiyecek bir şey olsa gelirlerdi.
Gel. Aynen mama, bir dahaki sefer de mama getirelim.
Evet, mamayla gelirsen kandırabiliriz.
Yanımızda mamayla gelirsek size, tamam mı? Mama sözüm olsun size. Hadi hoşça kalın. Çok güzelsiniz. Bakayım. Tiplere bak Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçmıyorlardı. Hah, şimdi kaçıyorlar. İçi kedi dolu biliyor musun buranın? Bak bak tiplere bak. Allah'ım yarabbim. Sanki belgesel çekiyorum ha, ormandayım bak. Ay güzel kedicik. Evet. Kaçma, bu sevdirecek herhalde, gel. Merhaba. Kaçma, aferin. Ha, biri de orada. Bak. Yemin ediyorum kendimi belgesel çekimcisi gibi hissediyorum ha. <laughs> Bak ağaçların işte çitarı yakaladım. Ağaçların altından aslanlara. Her taraf kedi dolu. Hadi hoşça kalın. Var mı çıkan bir şey? Yok. Haydi bakalım. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Hani yavrular? Hani kızım yavrular? Gel. Korkma gel kızım. Hani yavrular? Hani fare nerede? Fare getirdi arkadaşlar ama. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. <laughs>